Herkese merhaba arkadaşlar. StarShare kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Duran'dan yepyeni kamera arkası görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Navruz, Ayça Ayşin turnadar her şey kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya de devam edeceğim arkadaşlar kanalımı izlemeye de kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.